Ne haber Aleyna?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyisin kızım. Ben bunu kötü bir düşünceyle yapmadığını tahmin ediyor ve biliyorum. Zaten böyle bir gerçeğini sana yakıştıramıyorum. Kıyafetine geliyorum. Çıkar üstündekini. Çıkar üstündekini. Evet. Çantana. O yana hemen koy çocuğum. Çıkardığın zaman bile daha westernsin. Evet kızım. Giy şunun üstüne. Bol da olsa kollarını çek. Evet.
Tam göstermiş olalım hocam. Eğer uygunsa şapkanızı da değiştirelim mi?
Evet.
Hı.
Onun şapkası da uyuyor. Çok uyuyor.
Bence şey e, setteki şapkayı takalım.
Al.
Evet, o da güzel olabilir.
Hı.
İşte tam takmadınız.
De ters takıldı galiba.
Heh.
Diğer taraf mı?
Evet evet arkaya geldi. Önü arkaya.
Arkası öne geldi.
Evet.
Ters yapalım, gel kızım.
Aynen. Şapka gene bir e, doğru durmuyor.
E sen buraya gelince neler yapıyorsun da biz bir şey diyemiyoruz. Şurada iki şapkayı takamadım, vır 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 vır. Ötüyorsun oradan kardeşim.
Uğurkancığım <laughs> doğru durmadı diye söylüyorum.
Yahu durmasın. Mühim olan bir şeyi gösterebilmek.
Yo yo çok güzel yaptın.
Şimdi üstünde biraz sonra geleceğiz. Bohemimsi bir şeyler var oralarda. Bohem tarzı, etnikimsi bir şey giymişin üstüne. Artı benim en rahatsız olduğum ve en hassas olduğum konu. Bu yetmişlerde bile çok dikkat ederdim, şimdi bile. Bir şeyi üstüne giydiği zaman her yerinden şu iç astarının görünmesi.
Hmm.
O kadar kötü durur ki bu çocuklar. Onun için buna bir kere çok rahatsız olmuştum. Şu anda busun. Bu da olmasa da o şapka da olsa gene ben sana kovboy derdim. Üstündekinde bir kafa karışıklığı olmuş çocuğum. Üstündeki çok pahalı bir şey, sonra alacağım geriye.
Tamam hocam.
Montumu.
Tabii ki.
<laughs> Güzel kızım. Gülşah'ım.
Evet, e, üstündeki montu Uğurkan abiye şimdi teslim edelim. Çünkü onunla ilgili konuşacaklarım var. Hızlı bir şekilde Aleyna.
Öbürünü giyeyim. Heh, ver kızım. Teşekkür ederim. Zahmetler oldu.
Giy üzerindekini. Sen bu yarışmanın sıkı takipçisi olarak buraya geldin değil mi? Aleyna?
Yani e, müsait olduğum zamanlar izliyordum, evet.
Hmm, biz tamam seni rahatsız etmeyelim o zaman.
En büyük hatalardan ve en tahammül edemediğim konulardan biri, hep söylerim. Böyle bir şey olamaz. Üzerimdeki kumaşın da içi, bakın. Şuradan göstereyim. Tabii ben bunu hep diktiğim için içi beyazdır. Ben bunu, bakıyor musun?
Evet.
İçi beyazdır. Ben bunu gösteremem. Normalde bu dikildiğinde şuradan biz dikeriz ki buradan dikmişim. Burası açık kalır. Ama gözükmemesi için her yerini dikerim. Veya açıkta kalan bir yere astar kaplarım. Kumaşım bunlar hep dijital baskı. Üstüne basıyorlar, alt taraf beyaz ya da siyah kalıyor.
Evet, beyaz kalıyor.
Bu çok büyük bir defodur. Tabii ki bunu beklemiyoruz sizinle, sizden, o küçük bütçenizle beraber. Ama bu da değil. Şimdi sen western olarak geldiğini hayal etmişsin. Western değilsin, bohemsin. Başındaki hasır şapkan da seni western yapmıyor. Kocaman aynalı kemerin de seni western yapmıyor. Bir tek işte kovboy botlarından, o da butik kadar bir şey. Onu tutturmuşsun. Ne jeaninin rengi bunu tutuyor, daha eski, daha hırpani bir renk isterdim bunda. Kalıbı da zaten hiç güzel değil. Ve boynundaki bu kolyeler. Sen bohem misin, hippi misin? Western olmadığın kesin. Onları biraz yakalamaya çalışıyorsun. Hiç beğenmedim, teşekkür ederim. Buyurun Serdar'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Üzülerek bugün olmadı.
Bir dahakine inşallah Serdar.
Çünkü üzerindeki tişört de hiç western'e uyabilecek kolyen, kolyen, e, kemerin çok uzak.
İnanın yani en yakınları bulmaya çalıştım.
Üzgünüm.
Teşekkürler.
İki.
Teşekkürler.
Yakıştırmıyorum.
Üç.
Teşekkürler.
Ver canım. Sen de mi iki verdin?
Evet.
Ben de iki verdim. İki.
Teşekkürler.
O da botlarına. Sen?
Ben de botlarına. İki.
Evet.
Teşekkürler.
Zeynep gel kızım.